Köyümüz çok eski kurulan bir köy. Köyümüz eksiye dayanıklı bir köy. Güzel bir köy, verimli bir köy. En azından işte doktorlarımızla biz meşhuruz. 130 tane doktorumuz var. Her sene bir iki tane öğrencimiz üniversite talep olarak giriyor. 300-350 nüfusumuz var. Böyle devam ediyoruz yani. Hatta ve hatta benden su istiyorlar. İşte bize su getirin. İşte gittiğim yerler, kurumlar falan, işte çocuklar içirelim, doktor olsunlar falan. Ne derece doğru bilmiyorum ama öyle söylenti var yani. Kardeşim Adil Kumru doktor, benden küçük bir tane doktorumuz var. Yaklaşık her aileden bir veya iki tane doktor var yani. Evet, 4-5 tane öğrencimiz var, devam ediyorlar. Bir iki tane herhalde zannediyorum daha yüksek herhalde profesör, doçentimiz var üniversitelerde. Öyle devam ediyoruz yani. Ya gerçekten şaşırıyorlar. Birbirlerine hani özenti oluyor. İşte böyle diyorlar işte bu köyden suyunu içen doktor oluyormuş. İşte bize su getirin falan. İşte gelip burada suyunu içiyorlar. Ellerini yüzlerini yıkıyorlar.